Tam Atakan Çankaya'ya yakışan <laughs> bir cevap oldu. <laughs>
Bunu çok söylemek istemiyorum. Birçok arkadaşım var ama bunu çok söylemek istemiyorum. Bence bir Türk oyuncunun en büyük hedefi A milli takımdır.
Taraftarlara bir mesaj verirsen öyle bitirelim.
Bizim taraftarlarımıza.
Genel Süper Lig <laughs> oraya da olabilir.
Evet.
Efendim herkese selamlar. Fanatik ekranlarındasınız. Mısırlı.com.tr Fatih Karagümrük Kaptanı Atakan Çankaya ile birlikteyiz. Atakan hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Öncelikle nasılsın? Nasıl gidiyor takımdaki hava, Karagümrük'teki ortam nasıl?
Evet, gayet iyiyiz. Özellikle son hafta aldığımız Antalyaspor galibiyeti sonrası son dakikada aldığımız galibiyetten sonra neşemiz, keyfimiz ve özgüvenimiz daha çok yerinde devam ediyor. Çalışmalarımız milli arada da çok sert, çok iyi bir şekilde devam etti. Bir tane hazırlık maçı oynadık ve ardından idmanlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Asist'i sen yaptın. Çok da güzel bir galibiyetti. Ne söylemek istersin asistin hakkında? Sağ bek oynuyorsun. Normalde stoper, ön libero da oynayabiliyorsun.
Evet.
Joker niteliği taşıyan bir oyuncusun aslında. Bununla ilgili görüşlerini de almak isterim.
Evet, sizin de dediğiniz gibi kariyerimin birçok döneminde farklı mevkilerde oynadım. Stoper, sağ bek ve ön libero. Birçok mevkide birçok maç sayısına ulaştım dediğiniz gibi. Son maçta da Allah nasip etti. Sağ bek oynadığım maçta 90+3'te çok güzel bir asist yaptım. Daniel de çok güzel bir kontrol etti. Çok güzel bir dokunuşla 2-1 bizi öne geçirdi. Çok anlamlı ve güzel bir galibiyetti.
Hayırlısı olsun. İnşallah senin için daha iyi olur. Ben şeye de değinmek istiyorum. Karagümrük Galatasaray deplasmanından sonra seninle Mixon'da bir röportaj yapma şansımız oldu. Hatta sana röportajdan önce de söyledim. Çok güzel yorum aldı. Herkes beğeni sana, iletişimine, ya konuşma üslubuna falan çok övgüler yağdırdı.
Evet.
Sen bu konu hakkında ne söylemek istersin?
Evet, öncelikle size çok teşekkür ederim orada kendimi ifade etme fırsatı bana verdiğiniz için. Bazen bu tip durumlarla karşılaşabiliyorum. Sahanın içindeki sert oyunum, mücadelem gereği bazen bu tip olaylar olabiliyor. Beni dışarıdan öyle görebiliyorlar. Ama sahanın dışında da hiç o şekilde, yani sert bir şekilde veya başka bir şekilde birisine bir polemiğim, bir problemim olmuyor. Bazen saha içindeki davranışlarım gereği bu da saha dışındaki insanlara yansıyabiliyor. Ama yaşım ilerledikçe de saha içinde de kendimi çok kontrol edebiliyorum. Çünkü bunun artıları ve eksileri çok oluyor. Özellikle eksilerini çok anlamda yaşayabiliyoruz bizler. Olabildiğince oyunun futbol tarafını geliştirmeye çalışıyorum. Ve saha içindeki davranışlarımı da daha iyi, daha olumlu şeylere de daha iyi kullanmaya çalışıyorum.
Olumsuz bir havam vardı açık söyleyeyim ben kendi adıma da.
Evet.
Ama şu anda inanılmaz derecede olumlu bir hava var. Bir tane kötü yorum görmedim.
Evet. Evet.
Çok iyiydi.
Evet, biraz sizle de alakalıydı o gün o. Sorduğunuz soruyla da alakalıydı. Bir de çok küçük yaştan beri ister istemez biz ekranların saha içinde, televizyon karşısında oluyoruz.
Bu da yaşadığımız süre gereği hareketlerimize yansıyor. Dönem dönem, çünkü her insan her yaşta gelişime açık oluyor. Ben de sahaya genç yaştan beri sahadayım. Şu an 27 yaşındayım ama 18 yaşından beri profesyonel futbolun içindeyim ve kamera karşısındayım.
Biliniyorsun.
Bu da yaşın verdiği tecrübesizliklerden kaynaklanan bazı hatalarım, bazı duruşlarım olabiliyor. Yaş ilerledikçe de bunun önüne kendim de izleyerek hatalarımı görüp geliştirmeye çalışıyorum.
Vallahi mükemmelsin. Yine çok iyi açıkladın kendini.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şunu da söyleyeyim. A milli futbol takımımız şu an 8 Eylül itibariyle konuşuyorum tabii. İspanya'ya karşı kötü bir yenilgi aldık ama çok iyi bir jenerasyon var. Ben şunu merak ediyorum. Sen Süper Lig'in iyi stoperlerinden birisin. Sağ bekte oynayabiliyorsun, onu da söyledik. Bu anlamda Montella ile bir görüşme oluyor mu aranda? Bir konuşma geçiyor mu milli takım için?
Evet, şu zamana kadar hiç öyle bir görüşmemiz Montella hocamızla olmadı. Bundan 5 sene önce Ankaragücü'nde ilk geçirdiğim, ilk oynadığım sezonki yarı devre performansımdan sonra hem Ankara halkı hem o dönemki kulübümüzün hem kendimin bir beklentisi vardı açıkçası. Olmaya da çok yakındı ama o dönem bir sakatlık geçirdim ve sahalardan uzak kaldım neredeyse yarı dönem. O dönem güzel bir fırsat olabilirdi, gelebilirdi. Olmadı. Belki sizin de dediğiniz gibi bu dönemlerde olabilir, neden olmasın. Yaşım daha erken, çalışmalarımı ona göre.
Hedefin milli takım vardır.
Tabii ki de her oyuncunun olduğu gibi benim de A milli takımda forma giymek, o formayı bir gün üstüme geçirmek en büyük hayallerimden birisi.
Aynen öyle.
Hatta bence bir Türk oyuncunun yaşayabileceği bir top noktadır A milli takım forması. Allah inşallah bizi o günleri nasip eder.
İnşallah.
Kendimizi de geliştirerek, sürekli kendimizin futboluna bir şeyler katarak o noktayı yakalamamızı inşallah Allah bize nasip eder.
İnşallah hayırlısı olsun senin için. Umarım en güzel olur senin için.
İnşallah.
En mutlu olduğun an.
En mutlu olduğum an yakın tarihte Karagümrük'le oynadığımız final maçında gol attığım ve şampiyon olduğumuz.
Bandırmaspor maçını diyorsun.
Evet, onu diyebilirim.
Bu arada Kocaeli sporlu arkadaşlarım da sana çok selam söylediler. O gol bayağı hoşlarına gitmişti.
Aleykümselam.
Seviyorlar seni bayağı onlar da.
Evet.
Medyadan onlar da.
Evet.
En mutsuz olduğuna,
En mutsuz olduğum an Ankaragücü'yle dakika 87'de yediğimiz gol vardı Trabzon'a karşı. Maç 2-1 öndeydik. Dakika 87'de oyuncu değişikliği de olmuştu. O ara ben de kulübedeydim. 87'de yediğimiz gol diyebilirim.
en büyük pişmanlığın.
Pişmanlığım yok. Hepsi benim için bir tecrübe olarak devam ediyor hayatıma.
Tam Atakan Çankaya'ya yakışan <laughs> bir cevap oldu. <laughs> Peki oynadığın en çalışkan oyuncu?
Oynadığım en çalışkan oyuncu. Birçok üst düzey oyuncuyla oynadım geçmiş kariyerlerinde.
Bunu tek seferde söyleyebilmem şu an için çok zor. Aklıma gelen net bir isim yok şu an.
Gelirse döneriz olmazsa.
Tamam.
En tembel oyuncu bu belki vardır.
Bunu çok söylemek istemiyorum. Birçok arkadaşım var ama bunu çok söylemek istemiyorum.
Çalışmayı sevmeyen de diyebiliriz aslında.
Çalışmayı sevmeyen, zorla çalıştırılan diyebiliriz.
Evet. Böyle diyebiliriz. Hani Naz'ın geçtiği o da.
Ben onu söylemek istemiyorum. Ben onu yok, onu söylemek istemiyorum.
<laughs>
Var isimde, aklımda var isimler ama yok onu.
Şuraya geçeyim. Süper Lig'de bu sezon çok astronomik ücretler ödendi. Fenerbahçe'ye baktığımız zaman Ederson geldi. Galatasaray'da Osimhen, Beşiktaş'ta Abraham, Orkun gibi oyuncular geldi. Trabzonspor Onana adı anılıyor, Manchester United'ın kalecisi. Bu anlamda baktığımız zaman sen bu astronomik ücretleri nasıl değerlendiriyorsun?
Evet, açıkçası ben o mali taraflarda çok olmadığım için o konu hakkında tam net bir yorum yapamayacağım ama bu tip oyuncuların gelmesi bizim için çok değerli. Özellikle Fenerbahçe ve Galatasaray'ın çok ciddi, çok önemli oyuncular kadrosuna kattığını görüyoruz. Bu beni açıkçası çok mutlu ediyor Türk futbolu için. Çünkü birçok kaliteli oyuncuyla beraber oynuyoruz. Kaliteli oyuncunun gelmesi bizim için de çok önemli. Kendimizi geliştirmemiz için onlarla beraber aynı sahada olmamız, onlarla beraber yeri geldiğinde çalışmamız bizim için çok önemli. Ben bu tip oyuncuların ülkemize gelmesinden çok mutluluk, çok gurur duyuyorum. Çünkü dediğim gibi bu oyuncular bizim de gelişimimizde çok büyük roller oynuyor. Oyuncunun çokluğundan çok az olabilir, bu tip seviyede olabilmesinden yanayım. Bu şekilde olması beni mutlu ediyor.
Peki şunu da sormak istiyorum size. Çok fazla iyi atmosferler önünde oynadın aslında. Ama baktığımız zaman seni en çok etkileyen stadyum hangisiydi?
Bu organizasyon ve tribün beraberliği anlamında bunu Beşiktaş çok iyi yapabiliyor. Beşiktaş çok etkili. Çünkü çok güçlü taraftar gruplarına sahipler. Fenerbahçe'de nitekim öyle. Galatasaray'da nitekim öyle. Ya büyük kulüplerimiz gerçekten bunu çok iyi yapıyor. Trabzon da öyle. Bu tek bir takımla bunu geçmek istemiyorum. Bu saydığım 4 büyük takım gerçekten bu işi çok iyi yapıyor. Çok iyi organize olabiliyor. Bu 4 büyük takımı sayabilirim. Gerçekten etkileyici. Ve benim oynadığım dönemde Ankaragücü seyircisi de çok etkili, çok iyi bir tribün grubu. Aynı keza şimdi gelen Kocaeli çok etkililer. Birçok takım sayabilirim. Tek geçmek istemiyorum bunu.
Ki çok da oynadın, biliyorsun bu atmosferleri.
Evet, evet. Bu arada şunu da eklemem lazım.
Şöyle bir şey,
Bizim Allah nasip ederse stadımız olduğu vakit Fatih'te, Fatih Karagümrük stadı olduğu zaman bizim tribünümüz de gerçekten çok etkilidir. Şimdi bizim stadımız ve olduğumuz semt uzak. Tribünümüz bunun için ciddi mesafe, ciddi yol harcıyor.
ulaşım sıkıntısı olabiliyor.
Ulaşım sıkıntımız çok var. Allah nasip ederse stadımız yapılıyor. İnşallah da iyi bir şekilde yapılacak. Ve inanın o zaman Fatih Karagümrük'ün gücünü daha fazla hissettireceğiz. Daha Süper Lig'e daha çok yakışan bir Fatih Karagümrük olacak. Çünkü nereden baksanız orada 10-15 bin taraftar olabileceğini düşünüyorum. Tamam, stadımız 8 bin kişilik olacak diye hatırlıyorum ama stadımız full olacak ve çok baskılı bir iç saha maçları oynayacağız diye düşünüyorum.
Kısa sorularım var. Şöyle Süper Lig'de en beğendiğin oyuncuları soracağım mevki olarak. İlk olarak başlayayım. Süper Lig'de en beğendiğin kaleci.
Uğurcan Çakır.
En beğendiğin stoper.
Davinson Sanchez.
Defansif orta saha.
Torreira.
Ofansif orta saha.
Onu Torreira'nın yanına koyalım. Fred diyelim.
Fred diyelim. O zaman önlerine birini koyalım. Sana bir yer daha açalım. En beğendiğin 10 numara pozisyonunda oynayan oyuncu.
Önlerine. Evet, ona da Talisca diyebilirim.
En beğendiğin kanat.
İrfan Can Kahveci.
En beğendiğin forvet.
Osimhen.
Şimdi en beğendiğin oyuncuları saydın. Ama böyle baktığın zaman Süper Lig'de en çok dikkat çeken oyuncu sence kim?
Ben defansif olarak Davinson Sanchez derim.
Kim dersin?
Hücum olarak da Osimhen derim. Gerçekten iki oyuncu bence çok büyük fark yaratıyor. Biri defansif anlamda inanılmaz işler yapıyor. Dünyanın her takımında oynayabilecek bir oyuncu bence. Diğeri de ofansif anlamda zaten oynadı. Çok büyük bir takımdan geldi Galatasaray'a. Osimhen diyebilirim. Bu iki oyuncu bence çok büyük fark yaratıyor.
İdol olarak görmek aslında şu an için sormayayım da genel böyle hayatında idol olarak gördüğün bir stoper var mıydı?
Stoper oynadığım dönemlerde ve Sergio Ramos'u ben çok beğenirdim. Hatta Ankara'da bir
O da sağ bek olarak başladı bu arada. Sağ bekten stopere geçmişti.
evet dönemde ben orta saha maçları da var onun. Ankara'da hatta o dönemde bana çok derlerdi. Çok benzetirlerdi. Ben Ramos idol olarak gerçekten diyebilirim.
Hayırlısı olsun. İnşallah kariyerin o yönde güzel bir şekilde ilerler. Son olarak hedeflerini sorayım. Geleceğe yönelik baktığın zaman en büyük hedefin nedir?
En büyük hedefim konuşma esnasında dediğim gibi bence bir Türk oyuncunun en büyük hedefi A milli takımdır. En kutsal formadır. A milli takım forması. En büyük hedeflerimden biri odur. Allah inşallah bir gün bize nasip eder o seviyede oynamayı. Dediğim gibi hayatımı buna göre yaşıyorum. İnşallah da bir gün olur.
Hayırlısı olsun. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Lig aslında Süper Lig yeni başladı diyebiliriz bu anlamda. Senden bir mesaj vermeni isteyeceğim. Böyle kameraya bakarak taraftarlara bir mesaj verirsen öyle bitirelim.
Bizim taraftarlarımıza.
Genel Süper Lig <laughs> oraya da olabilir.
<laughs> Evet. İnşallah sakatlık, kaza bela olmadan herkesin mutlu olduğu, herkesin istediğinin olduğu bir sezon olsun. Dediğim gibi önceliğimiz sakatlık, kaza bela olmasın. Gerisi bir şekilde hallolur. Herkese başarılar diliyorum demek istiyorum.
Atakan teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Fanatik ekranlarında Atakan Çankaya'yı ağırladık. Gördüğünüz gibi kendisi olduğu gibi birisi. İnşallah çok çok başarılı olsun. Biz de çok teşekkür ediyoruz sana tekrardan.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ ol. Görüşmek üzere. Başarılar dilerim sana da.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.